Kanada, yüzde doksanı Saskatchewan eyaletinde yetiştirilen mercimekte dünyanın önde gelen üreticisidir. Kanada menşeli mercimek, lif ve protein açısından zengindir ve yüksek miktarda demir, çinko, selenyum ve beta karoten içerir. Kanada aynı zamanda dünyanın en büyük buğday çiftliklerine de ev sahipliği yapmaktadır. Kanada buğdayının rakipsiz kalitesi, gıda endüstrisi devlerini, özellikle makarnacılık sektörünün büyük isimlerini mahsulün mükerrer müşterisi olmaya sevk etti. Elde edilen un, lif, antioksidanlar, vitaminler, proteinler ve beyin besinleriyle doğal olarak zenginleştirilmiştir. Kanada mercimeği, buğday ve buğday ununun önde gelen tedarikçisi olan Canadian International Ultra Trading, son teknolojiyi kullanarak ürünlerini yirmiden fazla ülkeye ihraç etmektedir. İletişim numarası artı yüz kırk bir altı yüz elli altı elli beş altı yüz yirmi dört, artı yüz kırk bir altı yüz altmış altı doksan dört altı yüz altmış beş. Web sitesi w w w nokta white trillium.